Arkadaşlar, nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Bugün ben El Primo'da 500 kupa yapıyorum. Bunu 500 kupa yaptıktan sonra bilmiyorum hangi savaşçı. Belki ne bileyim Dynamike, Piper falan filan değil. Karışık karışık. Şimdi klanımıza da bakın. Böyle bir klan. Şimdi oyuna geçelim. Hazıra basın. Son bir arada keseceğim biliyorum. Son şunu da alayım bitsin be. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Gel lan. <laughs> Ve 508 kupa. 508 kupa. Hoşça kalın. Bay bay.